Kendini böyle çok akıllı zanneden, ticari zekaları süper olup ama böyle genç kızların ağına düşen erkekler. Aşk yaşadığını zannedenler kullanılıyorsunuz. Kadınlık kimliğinin tarihler boyu hiç bu kadar ayağa düşürülmemiş. Nefsinize bu ağır geliyorsa açın başınızı, siz de rahatlayın, toplum da rahatlasın. Senin veya benim ümreye gitmekten veya hacca gitmenden kime ne? Bunu niye insanlara duyurmak istiyorsun? Vedat Milor, ağzının tadıyla milletin acısına dokunma. Sen gurmeliğini yap. Zaten bu ilk gafın değil.
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz değerli dostlar. Yeni bölümle En Son Haber YouTube kanalında yine karşınızdayız.
Ne kadar şıksın bugün.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ama görüyorsun kuaföre gitmeden geliyorum. Sadece tarıyorum, çıkıyorum.
Saçlarını mı?
Yes.
Ama sadece saçlarını taramıyorsun. <laughs> Sen bayağı tarıyorsun insanları.
Değil mi böyle? Hem saçlarımı tararım hem kem gözleri de tararım. Ne yapalım? Ben lafı ortaya korum. İsteyen üstüne alınır, isteyen alınmaz. Yarası olan gocunur, olmayan gocunmaz. Değil mi Çağlar'cığım?
Evet.
Yani tararız. İtina ile tararız abi.
Şimdi başlayalım mı taramaya?
Hadi başlayalım. <laughs>
Şöyle bir akım çıkmış.
Ne çıkmış yine?
Dikkatimi çekti. <clears throat> Zengin çirkin erkek akımı.
Hmm, ama
Özellikle tercih ediliyormuş.
ben de bunu geçen sosyal medyada gördüm değerli dostlar. Bir de detaylı detaylı anlatıyorlardı. Yeni akım genç kızlarımız için zengin olacak, çirkin olacak, kendinden en az yirmi beş otuz yaş büyük olacak erkek akımı. Sebebi neymiş? Çünkü kız kendisi çok güzel ya, zaten gençliği yeter. Bir de böyle kendine bakıyorsa hoş moş falan böyle giyiniyor. Adam onun karşısında kendisini yaşlı, eksik hissedecek. Böyle hissettiği zaman neyle bunu tamamlayacak? Kıza yapacağı jestlerle, yani işte aldığı hediyelerle veya ona yapacağı artık maddi, manevi ne yapar bilemem. Ve detaylı anlatmaya devam ediyor. İlişkiyi böyle çok rutin devam ettirmeyeceksin. Ufak bir şeyden çıngar çıkartıp kriz oluşturacaksın ve ondan sonra o yaşlı, yakışıklı olmayan, çirkin demeyelim yine, ve kendisinden yaşça büyük erkek o krizi yönetebilmek ve krizi bastırabilmek için yine ne yapacak? Tabii ki hediyelerle karşısına çıkacak. Bunu genç kızlar kendi aralarında bir akıma çevirmişler. Ha bu akım mıdır yoksa bakım mıdır? <laughs> Anladınız siz onu. Nedir bilmiyorum. Ben iki kere videoyu izledim. Çıkmış böyle detaylı detaylı anlatıyor. Şimdi mantık olarak baktığınızda doğru. Ahlaki olarak baktığınızda çok yanlış bir şey. Ama maalesef işte o kadar maddeleştirilen bir dünyada ve bu zengin hayatların özendirilen bu sosyal medya başta olmak üzere ve dizilerde de bu zengin hayatlar genç kızlarımıza o kadar çok özendirildi ki sahip olabilmek için ne yapıyorlar? İşte böyle kendilerince bir çözüm buluyorlar. Neyin çözümü? İşte belki bir mücevher, belki atıyorum bir araba, her adamın kendi gücüne göre. Fakat değerli erkekler, hani bu akımın içinde kendini böyle çok akıllı zanneden, ticari zekaları süper olup ama böyle genç kızların ağına düşen erkekler. Siz biliyor musunuz? Aşk maşk hikaye. Siz de zannediyorsunuz ki size gerçekten aşık olmuşlar. Sizde o maddi imkanlar olmasa <laughs> siz o aşkı biraz rüyanızda görürdünüz. İstisnalar kaideleri bozmak. Çok az bir sayı hariç. Kendinden yirmi beş otuz yaş küçük kızlarla aşk yaşadığını zannedenler kullanılıyorsunuz. Siz onunla her yere gidemediğiniz için o sizin ona sağladığınız imkanlarla lüks yerlere gidiyor. Üstünü başını lüks bir şekilde donatıyor ve otomatik olarak yeni arayışlara, böyle yeni denizlere açılıyor. Sonra sizden daha farklısını veya sizden daha imkanlısını bulduğunda ne yapıyor biliyor musunuz? Yine bir çıngar çıkartıyor. Zaten senin şartların onu tamamen sahiplenmeye müsait değil. Evli veya bekar olsun hiç sorun değil. Ne yapıyor? Seni çok kolay sallıyor. <laughs> O yüzden artık biz bunların gizli kapaklı, hani buzdağının arka tarafında bu şekilde olduğunu konuşurken şimdi sosyal medyada genç kızlara taktik veriyorlar. Bir şekilde avlaması kolay, sıkıldın mı sallaması kolay. Misali böyle kelli felli ticari zekalarıyla milyon milyon dolarlara kazanmış erkekleri en zayıf noktalarından vuruyorlar. Ha, bazı erkekler de diyor ki ya ben zaten biliyorum, alan memnun satan memnun. Ha bu tip grup da var ama bunların hedeflediği grup o siz değilsiniz. Ne oluyorsunuz? Siz güya gönlünüzü yapıyorsunuz. Dünkü çocuk tarafından bir güzel kullanılmış, sonra da iade edilmiş bir şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz. Çok kötü bir şey dedim ya. Bunu artık sosyal medyada işte onlar çirkin diyor da ben hani yakışıklı olmayan, yaşlı ve paralı yeni akım. Bu olacakmış trendiniz. Bu ne ya? Yani gerçekten kadınlık kimliğinin tarihler boyu hiç bu kadar ayağa düşürülmemişti. Artı Genç kızların bu akıllarını, bu zekalarını, bu enerjilerini kalkıp kariyerleri adına, bir yerde bir şey olmak adına harcamak yerine rahat bir hayata sahip olabilmek için ne vicdani, ne insani, ne ahlaki olmayan bu yollara başvurmalarına teşvik ediyorlar. Daha kötüsü de bu çok normalleşmiş. Yani bu gayet normal bir şey. Yani görüyor. Yani zaten bunun normal görülmesi artık aslında en büyük anormallik. Fakat daha ne trendler göreceğiz çok merak ediyorum.
Şimdi bir tane genç kadın başörtülü.
Başörtülü değil o. Bayağı çarşaflı. Fehrace çarşaf.
Ben tam ayırt edemedim o zaman.
Şu çakkırı çakkırı heh, ekrana da geliyor.
Yeşil, evet, şimdi ekrana da getirdik bunu.
İlk videosu.
Ağzında, ağzında sakız var. Ee, işte dans ediyor, şarkıya eşlik ediyor vesaire.
Evet.
Buna tepki gösterdin Twitter'da.
Şimdi ben değil herkes, ben de başkasından gördüm zaten. Birincisi genç kız gerçekten çok da güzel bir kız. Yani Cenab-ı Allah o kadar güzel yaratmış ki inci gibi dişleri var, ay parçası gibi yüzü var. Çok ciddiyim. Ben zaten yani herkese üzülüyorum ama bir de böyle gerçekten güzel olan kızlarımızın yani böyle bir bu şekilde video paylaşmalarına daha çok üzülüyorum. Neyse ben de sosyal medyada gördüm değerli dostlar. Şimdi burada izliyorsunuz. Önce yeşil bir adeta çarşaf üzerindeki ya da ferace ile arabanın içinde ellerinde kırmızı ojeler çakkırı çakkırı sakız çiğneyerek bir de bir müzik açmış, çıkkırı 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 oynuyor. Sakızı da böyle gerçekten çok böyle nasıl diyeyim size varoş bir şekilde çiğniyor. Yani bir ciklet çiğneme uslubuyla değil, çıkkırı çıkkırı. Yani tabii bunun dikkat çekmemesi mümkün değil. Neyse tabii dikkat çekince ve istediği olunca eleştirildi. Ben açıkçası önce bunun hani bir proje falan olduğunu, bu gerçek olamaz dedim. Aa, ertesi gün bir video daha geldi. Yine kendini kapatmış. Burasına da böyle bir kurdele takmış. Arkadaşlar o videoyu da bunun arkasına koyun. Takmış. Hayır ben gerçeğim dedi. Ya inan ilk videonun proje olmasını tercih ederdim. İkinci videoda hayır ben gerçeğim. İşte böyle yok Karadenizliyim. Böyle biraz da kabadayı vari konuşup işte ben özgür kadınım diyor. Özgür kadınım, istediğini yaparım. Şimdi bu işte özgür kadın başlığı adı altında biz neyi söylüyoruz? Üzerinde taşıdığın, biz bunu zaten başaçık bir kadın yaptığı zaman da eleştiriyoruz ama üstüne gerçekten tesettürlü olup bunu yapanlar gerçekten taşıdığın üzerindeki Cenab-ı Allah'ın bir ibadeti. Hani ben özgürüm, ister onu yaparım, ister bunu yaparım, onun yeri ayrı, onun yeri ayrı mantığıyla inadına bir video çekiyor tekrar ve diyor işte o gün ojelerim vardı, af buyurun ay haliydim, oje sürdüm diyor. Yani bunu da bu şekilde söylüyor. Ben hiç rahatsız değil. Aha akşam üzeri bir video daha geldi. Bir hesap paylaştı. Onu paylaşmadım artık. Orada da baya baya ayakta Göbek ataraktan oyun videosu. Yeni miydi, eski miydi bilmiyorum. Bu tiplerin inadına yaptığı şey, bana mı inat yapıyorsun güzel kızım? Bak ben senin annen yaşındayım. Sen çarşafla ya da feraceyle kendini araba direksiyonunda, evde veya orada bu hale soktuğunda, ah inadına size bunu yapıyorum dediğinde benim inadıma mı yapıyorsun? Ben kimim? Senin gibi bir kul. Sen Allah'ın emirlerini üstünde taşıyarak Cenab-ı Allah'a mı caka satıyorsun? Hani kime caka satıyorsun? Hani senin o yapmış olduğun hareketlerden ben mesul olmayacağım. Garipsiyoruz, herkes garipsiyor. İnan git bir rahibe bunları yapsın. Hristiyan cemaati de ne yapıyorsun sen falan der yani. Sen inadına kalkıp daha çok bir video paylaşıp üstüne göbek atıp bir de halini savunduğun zaman bak bize bir şey olmuyor. Ha sana ne olur ne olmaz bilmiyorum ama o yaptığın caka ve inat bize değil. Sen Cenab-ı Allah'a karşı orada adeta bir isyan eder gibi hareketler yapıyorsun. Kaldıramıyorsanız, nefsiniz bu tip şeyleri istiyorsa bu ibadeti yapmayın. Mesela ben sizler gibi paylaşım yapmadığım halde tesettür şu anda bana ağır gelen bir ibadet. Yani çok normal bir hayat yaşamama rağmen işte dün akşam bir düğündeydim, alkollü bir düğündü. Ben içmiyorum. Ama diyorum ki hani benim orada olmamam lazım. Taşıyamadığım için bunu yapmıyorum ama bu bir gerekçe de değil. Hala mesulüm. Abi siz de taşıyamıyorsunuz canlarım, taşıyamıyorsanız, nefsinize bu ağır geliyorsa açın başınızı, siz de rahatlayın, toplum da rahatlasın. Hani netice itibariyle yaptığınız hareketler bizim rejide kaydedilmiyor. Cenab-ı Allah'ın rejisinde kaydediliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burada rahatsız edici olan şey ne biliyor musun? Yaptığı şeyin yanlışlığını savunur şekilde bir şuursuzluğun olması. Konu bu. Sonra sosyal medyada siz bunları paylaşıyorsunuz ya canım ciğerim. Bunları insanlar size tepki gösterdiği zaman vay bana niye tepki gösteriyorsun ya da bizlere ona buna mesaj atıp şöyle de böyle de öyle de tehdit edercesine, bu hanımefendi için demiyorum, genelde oluyor. Mesajlar atıyorsunuz. Bunlar her istediğini yapacak. Bu tipler ya da atıyorum bizim eleştirdiğimiz fenomenler. Ha siz her şeyi yapacaksınız, her türlü dele, değeri yozlaştıracaksınız, alaşağı edeceksiniz kendinizce, değersizleştirmeye çalışacaksınız ama sizi hiç kimse eleştirmeyecek. Bir de böyle bir mantık türedi değerli dostlar. Ha siz yapıyorsanız birileri de tepki gösterecek demektir. Ama dedim ya, bu videonun tamamında acı olan yapılan şeyin savunulması ve inadına bir video daha, inadına bir video daha. Yeni bir zihniyet oluşturdular. Bana göre biz nasıl işte seküler kesimdeki yozlaşmayı eleştiriyorsak Böyle muhafazakar ve dindar olduğunu e, ima eden kesimdeki yozlaşmayı da ortaya koyuyoruz. Bana göre seküler kesimin neredeyse çıplak bir şekilde sokakta dolaşanı da kayıp nesildir. Bu kızımız da bu kızımız gibi paylaşımlar yapan kayıp nesildir. Hani nasıl kazanacağız? E onları bir şuurlu hale getirmek lazım. Yani ne diyoruz? Abi tamam bizi takmıyorsunuz. Allah'tan da mı çekinmiyorsunuz ya? Cenab-ı Allah'ın emirlerinle böyle dalga geçercesine paylaşımlar yapmak, olmaması gereken yerde olmak falan. Yani ondan da mı çekinmiyorsunuz? Ama çekinmiyorlar. Diyorlar ki ben özgür kadınım. Hayır, sen sorumsuz bir kadınsın veya bunu yapan hangi kadınsa, hatta öyle sınırları zorluyorsunuz ki özgür değil hadsiz oluyorsunuz ama maalesef ki öyle bir uyuşukluk ki bunun farkında değilsiniz. Allah hepimizi <laughs> hidayet etsin diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Şimdi bir video daha var. Umre'ye gidiyorum videosu.
Hmm, maalesef evet.
Onu da paylaştın. Tepkiliydin.
Evet. Şimdi yeni bir akım daha başlattılar. Ümreye gidenler gelin arabası gibi bir araba süslüyorlar. Arkasına Ümreye gidelim yazıyorlar. Hatta bazıları karı koca gidiyorlarsa fotoğraflarını yapıştırıyorlar. Yeni bir akım daha oluşturdular. Efendim diyor ki ben Ümre'ye gidiyorum, korna çalar mısınız? Kadın da arabaya biniyor. Zannedersin ki devlet başkanı nereye gidiyor? Hani halkı selamlıyor. Camı da açmış, korna çalanlarla selamlaşıyor. Konuşuyor, çok duygulu Ümre'ye gidiyor. Öncelikle Allah kabul etsin de senin veya benim Ümre'ye gitmekten veya hacca gitmenden kime ne? Bunu niye insanlara duyurmak istiyorsun? Tabii ki Ümre'ye gitmen aile ve akraba, komşular, arkadaşlar etrafında duyurulur. Onlar sana hayırlısı olsuna gelir. Fakat bu işi toplumsal boyuta böyle bir görgüsüzlükle taşımanın amacı nedir? Hani neyin eksik? Yani soruyorum, bir yerde bir eziklik mi var? Bir değersizlik duygunuz mu var? Yani size hiç mi değer verilmiyor? Paranız var ama istediğiniz o değeri mi göremiyorsunuz da bu tip şeyleri afişe ederken toplumdan alkış bekliyorsunuz? Yani ünlü olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Hani like alabilirsiniz ama yaptığınız şey gideceğiniz yerin maneviyatı ve mahremiyetiyle ve dinimizin o mütevazi ve görgülü kısmıyla uyuşmuyor. Ümreden döndüğünde ne yapacaksın? Ümreden döndüğünde de bir herhalde üç yüz iki otobüs kiralarsın.
Onu da böyle süslersin. Ümredeki fotoğraflarını da otobüse herkes maddi gücüne, gücüne göre. Parası olan otobüsü giydirir, olmayan yapıştırır. üç yüz iki bir otobüs, oraya hısım akraba otobüsün üstüne çıkar. Ümreden getirdiğin hurmaları, zemzemleri atarsın böyle millete yani. O mu? Yanlış şeyler bunlar. Bak bunları nereden gördüler ama? İşte bizim o eleştirdiğimiz fenomenler var ya. Ümre ziyaretleri, orada çekimler, abartılar, türbe ziyaretleri, onlar bunlar, yok görgüsüzce mevlütler, onlar bunlar. E onlar onları tüketti ya. Oturuyorlar, acaba ne yapabilirim? Bir akıllının aklına geliyor. Diyor ki dur diyor, ben bunu yapayım. O onu yapıyor, öbürü de kornaya basın diyor. Anladın mı? O şeyde vardı yani işte ben kanseri yendim, kornaya basın falan. Birisi bunu al bu ümreye, böyle böyle dönüyorsun, dolaşıyorsun, şuursuzluk. Yani tekrar ediyorum, Allah herkesin ibadetini kabul etsin. Ama Allah aşkına Allah'ı doğru öğrenin, Kur'an'ı doğru öğrenin, ibadetleri doğru öğrenin. Evet, farz ibadetlerin riyası olmaz. İmkansız bir noktadaysan sokakta da o namazı kılarsın. Ama gideceğin ümreyi ve haccı bu kadar afişe etmek, bu sendeki bir boşluğu gösteriyor. Bir eğitim, bir değersizlik, bir kişisel boşluk var. Yani şey istiyorsun, yani bir tezahürat istiyorsun. Haydi ümreye gittin. Oh, ne yapalım? Yani gittin, sen kendi varsa borcun sünneti yerine getiriyorsun. El aleme ne? Hac. Tabii ki ben normal paylaşımları burada söylemiyorum. Ama bunlar çok anormal şeyler. Yani ibadet böyle bir şey değil. İbadet özendirilecek bir maneviyattır. Tamam mı? Onun üzerinden kendinize prim, onun üzerinden kendinize alkış, onun üzerinden kendinize kitle toplamak için kullanacağınız şey ibadet değildir. Cenab-ı Allah herkesin kalbini biliyor ya. E Cenab-ı Allah bunu da görüyor. Yazık.
Hülya Avşar.
Heh. <laughs>
Niye güldün Hülya Avşar deyince?
Hülya Avşar, yani işte Hülya Avşar.
Şimdi açıklamasını oku.
Türk sinema tarihinde bu kadar şu anda olduğu gibi açık bir toplum değilken e, sektördeki o darlıktan dolayı öne çıkmış bireylerden birisidir.
Niye? Güzel filmleri yok mu?
Kime göre, neye göre? Yani Hülya Avşar'ın filmlerine baktığımda yani beni duygulandıracak bir film yok. Dönem filmleri var. İşte o zaman İbrahim Tatlıses çok meşhurdu. Anında sektörde oluştururlar. O zaman böyle sosyal medya yok. Yani kasetler işte ne zaman çıktı? seksen beşte falan çıktı yani. Anlatabiliyor muyum bu işte V H S kasetler falan. O zamanlar işte İbrahim Tatlıses ünlü, Hülya Avşar ünlü. Hadi ne yapalım? Onlara bir film çevirelim. İnsanlar sinemaya gitsin. Sektör öyleydi. Ha, o zaman İbrahim Tatlıses daha ünlüydü.
Hülya Avşar ünlenmeye başlamıştı. İkisini bir araya koyduğun zaman ününe ün katıyorlardı. O film sahnelerine baktığınızda, o filmlere baktığınızda ne kadar gerçekçi idi, ne kadar şeydi ama o zaman öyleydi diyorsun. Ne demiş?
Şöyle, şöyle bir açıklama yapmış. Çok güzel bir gençlik yaşadım. Şimdiki gençler gençlik falan yaşamıyorlar.
Neye göre? Ben şimdi Hülya Avşar'ın gençliği, yaşadığı gençliği bize göstermediği kısmını bilmiyorum. Ama Hülya Avşar'ın birebir yaşadığı gençliği, yani o dönemleri, ben de ondan on yaş kadar küçüğüm ve net hatırlıyorum. Yani Hülya Avşar'ın güzel yaşadım dediği gençliği, e, aşk hayatı mı, aldatılması mı, anlatabiliyor muyum? Filmlerindeki sahneleri mi veya işte hakkında çıkan haberler mi? Mesela güzel yaşadım dediği gençliği biraz daha açarsa seviniriz. Ama eğer Hülya Avşar şimdiki gençlerin yaşantısını beğenmiyorsa, yani kendisi de o günkü şartlara göre bugünkü gençliğin yaşadığı gibi yaşadı ve e, birçok insan onların hayatını, magazin hayatlarını rol model aldılar. Yani Hülya Avşar'ın güzel yaşadığım dediği gençliği acaba bir nesle ne kadar iyi veya olumsuz örnek oldu? Biz bunu tartışmamız lazım. Yani Hülya Avşar'ın gençliğine baktığımda ben aşk hayatını, ayrılmalarını, evlenmesini, içinde en düzgün ve masum gördüğüm şey anne olması, evlenmesi, anne olması. Daha sonra bir aldatılması, hoş kocasını programına çağırıp eski kocasını Kaya Çilingiroğlu'na beni niye aldattın acaba, yetersiz mi gibi bu soruları böyle, bu bir yüz, bu bile kötü bir örnekti. Sonra Hülya Avşar işte Merve Taşkın'ı programına çıkartıp yani vücudunu sosyal medyada satan, görüntülerini satan bir kadını böyle bir başarı hikayesi gibi anlatıp neredeyse sarılıp ağlayacak, neredeyse ödül ve taç takacak gibi. Ha, Hülya Avşar'ı biz nasıl tanıdık? İşte güzellik yarışmasında tacının geri alınmasıyla tanıdık falan. Yani Hülya Avşar'ın güzel yaşadığım dediği gençliği bir açıklaması lazım. Yani detaylandırması lazım. Şimdiki gençler bu kadar saçmalıyor ve gençlere dinle, onlar için de aa çok güzel gençlik yaşıyoruz diyor. Hülya Avşar da o zamana göre bize göre saçmalıyordu mesela. Ama çok güzel gençlik yaşadığını söylüyor. Detayları verirse seviniriz. Bana göre gerek Türk sinema tarihinde çok muhteşem oyunculuğu olan biri değildir. Sektörde o anda boşluk vardı. Çok güzel çıktılar, zengin oldular. Ondan sonra sahip oldu. Bir de şarkıcı oldu. Ses yok. Şarkıcı oldu mesela. Değil mi? Hala da bundan para kazanıyor. Ama Hülya Avşar'a ne diyeyim ben yani? E gittiler, alkışladılar. Hala sahne alabiliyorsa yani onlar da karşıdan bakıp oh ne güzel <laughs> biz işimize bakıyoruz diyorlardır.
Son olarak Vedat Milor.
Evet.
Ezme yiyor.
Evet, bir yerde yok.
Çok beğeniyor yediği ezmeyi. Diyor ki böyle bir şeyi ancak eski Suriye'de bulursunuz. Yeni Suriye'yi düşünmek bile istemiyorum.
Şimdi Vedat Milor istediği kadar gurme takılsın, yemek uzmanı takılsın. Sizin vicdani boşluğunuz varsa o gurmeliğinizin de bir anlamı kalmıyor. Eski Suriye'de olurmuş. Eski Suriye'nin nesine özeniyorsun? O rejimde kendi insanına silah doğrultulmasına ve o kadar insanın, değil mi, yok olmasına mı özeniyorsun? Ve yeni Suriye'yi düşünmek bile istemiyorum. Ne var? Seni ne rahatsız ediyor? Savaşsızlık mı rahatsız ediyor? Huzur mu rahatsız ediyor? Bak Türkiye'den memleketine geri giden Suriyelilerin o yıkık dökük evlerini, toprağını bulup tekrar orada var olma çabaları mı seni rahatsız ediyor? Ya da Suriye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ağırlığı, varlığı bütün dünya kabul ediyor. Oradaki olayı Türkiye'nin o hale getirdiğini, savaşa son verdiğini biliyor. Bu mu seni rahatsız ediyor? Vedat Milor, ağzının tadıyla milletin acısına dokunma. Sen gurmeliğini yap. Zaten bu ilk gafın değil, saçmalaman değil. Orada mazlum insanlar varsa onlara kimin yararı dokunmuşsa alkışlaman lazım. Ama seninle aynı zihniyette olmayan insanları aşağılaman, ha, Şara'yı mı beğenmiyorsun? Bak Trump ne diyor? Zor bir adam ama onunla iyi arkadaş oldum diyor. Aynı şeyi Tayyip Erdoğan için de söylüyor. Ha siz bunlar rahatsızsınız zaten. O kadar kendinizi eziklemişsiniz ki yediğiniz yemekten bile, tamam mı, zihniyet propagandası yapıyorsunuz. Eski Suriye'yi çok mu özlüyorsun? Ha, yeni Suriye'yi beğenmiyorsun. O zaman sen yani Gazze için de aynı şeyleri düşünüyorsun. O barış seni neden rahatsız ediyor? Ama biz bu kafaları değiştiremeyiz. Bunlar seni beni beğenmezler. Ha şunu da ekleyeyim ya, Ankara'da bir Kızılay tabelası var ya.
Evet.
Yani kadının biri aklına gelmiş Kızılay tabelasına asılarak bir post paylaşmış. Şansına da iki milyon kişi izlemiş. Abi beş gündür Kızılay tabelasının önünde kuyruk asılan, imha eden artık belediye mi ne kaçıncıya tabela koyuyor, tamam mı? Ve hala dün itibariyle kuyruklar oluşmuş, bir akım başlatmış. Alt tarafı kadının biri tabelanın önünde bir fotoğraf çektiriyor. iki milyon görüntülenme aldı diye gidiyorlar ve siz kendinizi bizden daha akıllı, daha medeni, daha öngörülü falan görüyorsunuz. Böyle bir akımı karşıdan seyrederken insan böyle gülmesi lazımken hala ama hala gidip orada bir kamu malına zarar veriyorsunuz. İki, kendi beyninize zarar veriyorsunuz. Abi sizin beyniniz yanmış. Ama lafa gelince Biz cahiliz, biz öngöremeyiz. Türbelere gidene laf söylüyorsunuz, çaput bağlayana. Sizin onlardan ne farkınız var? Türbelere gidip çaput bağlı, ben de kınıyorum, yok öyle bir şey. Ama siz onu beğenmiyorsunuz. Ama siz kendiniz bir tabelanın önünde akım. Ha bu yani diyorum ya, akım değil bakım yani. Bakım hem de nasıl bir bakım? İşte böyle böyle uyuşmuş beyinler. Bunlar resmen işgal edilmiş beyinler. Akıllı bir beyin, normal bir beyin bunu yapabilir mi ya? Evet, Serdar Ortaç'ı da ekleyeyim de öyle sonuna geldik bölümün. Şimdi Serdar Ortaç bir programda diyor ki, ben de diyorum ki herkes bir gün Sevda Türküsev gibi düşünecek <laughs> diyorum ya. Ve aynen diyor ki ya diyor pantolonlu, gömlekli, işte ceketli bir kadın görmeye hasret kaldık. Yani kıyafetli demek istiyor. Kroplaşmış diyor, baştan aşağı krobu çekmiş diyor. Ya diyor benim dansçılarım öyle giyiniyor ama orada sahnede o kızlar sahnede oynuyor. Fakat diyor sen İstiklal'in sokaklarında veya herhangi bir sokakta böyle dolaşmamalısın diyor. Ne diyor? Diyor ki yani dünya dolaşıyormuş. Ya dolaşıyor da çok mu iyi yapıyor? Öbür taraftan diyor ki aşkım tamam bikini ve mayo giy diyor plajda ama ip giyme. İşte konumuz bu. Biz kıyafete veya dekolteye yorum yapmıyoruz. Benim de arkadaşlarım var. Edebiyle dekolte giyiyor. Ha tasvip ederim etmem. Helali haramı da haramı da beni ilgilendirmez. Ama teşhircilikle adeta çıplak bir şekilde sokakta dolaşmayı işte bir nesle medeniyet ya da sen böyle itibar görürsün. Bak vallahi billahi artık milletin erkek kadın hiçbirini normal manada cazip değil ve dikkatini çekmiyorsunuz. Sadece size farklı bir şey olarak bakıyor. Artı neden kraliyet aileleri Serdar Ortaç'ın dediği gibi giyiniyor? Soruyorum. Hristiyanlar, bakın bütün kraliyetle yöneten İngiltere, Avusturya, Danimarka, İsveç, Hollanda, bütün prensesler, kraliçeler hep o tarzda giyiniyor.
Hollanda, Belçika.
Neden? Çünkü tarihin her döneminde çıplaklık ve teşhircilik garipsenmiştir. Taş devrinde dahi bir yaprak örtüyorlardı. Ne zaman öğrenmeye ve düşünmeye başladılar? Komple üstlerini örtmeye başladılar. Biraz daha öğrendiler, iyice örtündüler. Ama insanları şimdi taş devrine döndürüp bir de bu normalmiş gibi bu nesle veriyorlar. Ne oluyor? Sıradanlaşıyorsun. Yani dedim ya, herkes bir gün Sevda Türküsev gibi düşünecek. Derdimiz kimsenin orantılı dekoltesiyle değil. Akşam bir düğündeydim. Bir sürü dekolteli kadın vardı. Arkadaşım dekolteliydi. Fotoğraf paylaştım. Fakat yani diyorum ya, Dekolte onu ilgilendirir ama teşhircilik, çıplaklık. Bir tane kız vardı, a giymiş bu kadar etek, bir de oynarken kalkıyor habire çekiyor. Kızım biraz daha uzun giy, rahat oyna. Arkadaşının <laughs> düğününe gelmişsin. Doğru mu? Daha habire çekiyorsun. Çektikçe insanlar bakıyor. İnan hiç kimse aa kıza bak. Ya herkes benim yorumumu yaptı. Bak sekülerler bile. Ya biraz daha uzun giyse de rahat oynasaydı dedi. Neyse. Bu sevda bitmez. <laughs> Evet değerli dostlar, bu bölümün de sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Bildirimlerimizi açıyoruz. Bol bol yorum yapıyoruz. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Bize fikir de veriyorsunuz. Fikirlerinizi de lütfen yazın yorumlara. Hangi konuları irdelemek lazım onları da yazın. Ve bizi izlemeye devam edin ve annemin dediği gibi Allah'a emanet, kendinize mukayyet olun.